Türk'ün atasporu güreş. Türk güreşinin kalbinin attığı program Güreş Saati. Güreş Saati'nin bu bölümünde Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Taha Akgül'ü konuk ediyoruz. Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Taha Akgül, güreşe başlama hikayesini, güreş hayatını ve kariyerini nasıl noktalama kararı aldığını anlatıyor.
Taha Akgül, bin dokuz yüz doksan Sivas doğumluyum. Ee, üç erkek kardeşiz, ben ortancıydım. Ee, tabii baba güreşçi olunca e, babamız bizi güreşe başlattı. Öncelikle evin ortasında akrabalarımız geldiğinde işte kanepeler kenara çekilir. İşte büyük mü yenecek, küçük mü yenecek bize abimi güreştirirlerdi. Biz güreşe bu şekilde başladık. Ee, Türkiye genelinde güreş eğitim merkezleri vardı. Oraya girmek çok büyük bir değerdi. Çok da zordu. Yani çok belli başlı seçmelerden, koordinasyon testleri, sözlü mülakatlardan geçerdiniz. Önce abim bu seçmelere girdi ve orayı kazandı. Daha sonra evden o ayrılınca e, yatılı olarak gitti abim. Ertesi sene de ben oraya girmek istedim. Ve seçmelere girerek e, güreş eğitim merkezini kazandım. Ya bu bizim için, ailemiz için çok büyük bir gururdu. Ama maalesef Sivas yıllarında madalya bana nasip olmadı. Özellikle miniklerde, yıldızlarda ne abime ne de bana. Bu da bizim tabii baba güreşçi olmasına rağmen e, başarısızlık gelince de ailede bir ister istemez güreşe karşı burukluk oluştu. Annem de ben hep eğitim alanında hep başarılı olmamı istedi. Ben de hep takdir, teşekkür alan bir öğrenciydim. Yani güreş e, de başarılı olamazsak da hep derslerime iyi çalıştım. Hep de başarılı oldum. Yani takdir, teşekkür aldım hep. Hiç boşum olmadı e, liseye kadar. E, güreşte başarısı olunca ben üniversite sınavına hazırlanmaya karar verdim ve dokuz Eylül Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünü kazandım. Sivas'tan İzmir'e üniversite için gittim. Türkçe Öğretmenliği bölümünü okumak için. Hayatımı artık öğretmen olarak biti, e, idame etmeyi düşünüyordum. Yani tamamen planım buydu. E, ve o zamanlarda sözel bölümünde en iyisi e, Türkçe öğretmenliğiydi. Bize Türkçe öğretmenliğini tercih ettik. Sözelden ben iyi puan almıştım. Sivas altıncısı olmuştum. İki iki buçuk yıl hiç antrenman yapmadım. Sadece fitness yapıyordum. Güreş antrenmanı hiç yapmadım. Güreşi bırakmıştım. Abim de bırakmıştı, ben de bırakmıştım. Daha sonra tesadüfen İzmir'de Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün olduğunu öğrendim. O dönemde de bana ailem Sivas'tan para gönderiyorlar okumam için. Aynı zamanda geri ödeme bursu alıyorum. O zamanlar yüz seksen T L'ydi, onunla başlamıştım. Devletimizin desteğiyle. Ben de dedim ki öğrencilik hayatıma katkıda bulunur diye. Ben de gideyim bir görüşeyim kulüple. Belki bana da maaş verirler. Ben de belki tekrar antrenmanlara başlarım diye düşündüm. Bu sayede gittim. Orada da Remzi Musaoğlu hocamla tanıştım. Allah işini gücünü rast getirsin. Ee, orada beni bir antrenmanda izledi. Orada iyi sporcusuyla güreştirdi. Ben de çok iyi güreştim onunla. Dedi ta senin fizik yapın müsait dedi. Kardeşim bak ara vermişsin ama sen okuldan arta kalan zaman da gel dedi antrenmanlara.
İşte o hocamın verdiği özgüvenle bir ay sonra bir e, Türkiye Şampiyonası vardı Ankara Aski'de. E, iki bin dokuzda Aski Spor'un e, Karşıyaka tesislerinde. Orada ben Türkiye üçüncüsü oldum. Çok güzel güreşler yaptım. Türkiye'nin iyi sporcularını yendim. Orada dönemin e, federasyon başkanımız e, Osman Aşkın Bak'tı. Şu anki bakanımız. O zaman federasyon başkanımızdı. E, o an tüm A M takım hocaları, gençler milli takım antrenörleri herkes beni izliyor. Ya diyorlar bu çocuk kim? Nereden çıktı? E, bir doksan üç yine boyu aynı ama seksen dört kilo. Diyorlar bundan iyi bir ağır siklet olur. O gün benim elimden tuttular. Tutanlar tüm antrenörlerimiz, hepsini tek tek sayamayacağım. Tüm milli takım antrenörlerimiz, federasyon yöneticilerimiz, idarecilerimiz, bakanlığımız, herkes benim elimden tuttu. Ben de e, onları hiç utandırmadım. Kampa gitmek ailemiz için bir hayaldi. Orada kalabilme adına gece gündüz çok çalıştım. Turnuvaya gidiyordu takımımız, A milli takım. Altına Taha Akgül olarak beni ekliyorlardı. Genç bir sporcu gelecek vaat ediyor diye. Sadece ekstradan ben gidiyordum ama hakkını veriyordum. Yani yenilsem bile mücadele ediyordum o gençlik çağlarında ve çok hızlı bir gelişim gösterdim iki bin dokuzdaki o madalyayla beraber. Çok kısa süre içerisinde e, hiç ailemizin dahi bizlerin dahi ummayacağı, beklemeyeceği yerlere geldim. E, İzmir'den daha sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi Askispor'a transfer oldum. Ankara'ya transfer oluşumla beraber de benim A milli takım kariyerim başladı. Şampiyonluklar başladı. iki bin on ikide ilk şampiyonluğumu elde ettim. E, Sırbistan'da, Belgrad'da. Onunla beraber on bir Avrupa şampiyonluğu bugüne kadar. üç dünya şampiyonluğu, bir olimpiyat şampiyonluğu, iki olimpiyat bronz madalyası, askeri oyunlar şampiyonluğu, üniversite oyunları şampiyonluğu, Akdeniz oyunları şampiyonluğu, üniversite arası dünya şampiyonluğu. Hamdolsun kısacası bütün başarıları elde etmek nasip oldu bu süreçte. E, kariyerimizi de Paris Olimpiyatlarında sonlandırdık. E, orası da bizler için tabii çok e, duygusal bir atmosfer vardı Paris'te. Özellikle tüm tribünlerin ayakta alkışlaması gerçekten yani takdire şayandı. Beni çok gururlandırdı. Dedim ki dünya güreşine iz bırakmak böyle bir şey olmalı. Bunu da e, sadece e, gösterdiğim performans değil, aslında e, fair play anlayışımla, müsabakalardaki gösterdiğim o tavırla, duruşumla ben o alkış aldığımı düşünüyorum. Bir de ağır siklete getirdiğim bu güreş tarzı hamdolsun. Bizle beraber, benimle beraber ağır siklete güreş tarzı değişti. Bunu da ben başardığımı düşünüyorum. Orada bunu hissettirdiler bana dünya güreş severleri sağ olsunlar. Ee, iyi bir izle de bu güreş kariyerini bitirmek nasip oldu. Tamahkar olmak lazımdı. Vücudum yavaş yavaş sinyal veriyordu. Yani son kampta Paris'e giderken ağrılardan antrenman yapamaz haldeydim. Yani yirmi iki günlük kampta üç kere güreş antrenmanı yapıp gidebildim. Ya işte neden bıraktın, iki bin yirmi sekize kadar, iki bin yirmi sekize kadar yapabilirdin diyenler oldu. Evet yapabilirdim. Ama bizlerin kariyerine yakışan hep altın madalya. Milletimizin beklentisi bizden altın madalya. Biz altın madalya almazsak bize o çok yıpratır. Ben o yüzden tamahkar olmayı ve zirvede bırakmayı düşündüm ki İranlı'nın maçında hakemlerin taraflı yönetimi olmasa ben olimpiyat şampiyonuyum. Nasip, buna da şükürler olsun. Yaradan böyle takdir etti. Eğer Hak etmişliğimiz olsaydı biz orada da şampiyon olurduk. Demek ki hakkımız buymuş. Bununla da şükür ettik ve spor kariyerini hakkıyla inşallah bitirdik.
Aktif güreş kariyerini noktalayan Taha Akgül, başkan adaylığı kararını, federasyon seçimlerine giden süreci ve hedeflerine bakın nasıl dile getirdi.
Paris Olimpiyatlarında tabii kariyerimizi bitirdikten sonra bir plan yapmamız gerekiyordu. Özellikle hem e, kendi adıma hem e, güreşin bu ihtiyacı olduğu durumu düşündüğüm için ben böyle bir adım atmayı planladım. E, olimpiyatlardan önce e, az önce de bahsettim. Yani yirmi iki günlük bir kampta üç kez güreş antrenmanı yapabildim. Bir sakatlığım yok ama omuzlarım batıyor, dizlerim batıyor. Yani e, artık yavaş yavaş vücudumun yıprandığını, fiziksel ve psikolojik olarak bir doyum hissettiğimi anladım. Yani bunu hissetmek çok önemli. Dedim artık yavaş yavaş e, bunun sonu geliyor. E, çünkü e, güreşte çok ciddi fedakarlıklar yapman gerekiyor. Ailenden ayrısın, sevdiklerinden ayrısın. İşte senenin on ayı kamptasın. Bunlar kolay şeyler değil. Bir de antrenmanda hep zorlaman gerekiyor. Yani canının yanması gerekiyor. Ya on beş senedir e, üst düzey seviyede, A milli takımda, dünya e, güreşinde en üst seviyede güreş yaptık. Bu kolay olmadı. Yani vücudumun artık bunları e, bana göstermesi, ben dedim ki artık burada zirvede ben bu işi bırakacağım inşallah. Hedefim altın madalya bırakmak ama nasip olmadı. Tabii güreşin e, şu anki geldiği durum itibariyle kulüplerin desteği çok azaldı. Maalesef sponsor desteğimiz hiç yok. Devletimizin, bakanlığımızın desteğiyle şu anda güreş ayakta kalıyor. Belediyelerimizin yine aynı şekilde desteğiyle güreşimiz şu an ayakta kalıyor. Ama şu an güreşin geldiği nokta itibariyle bir hareketlenmeye, bir atağa ihtiyacı vardı. Ben de bur buraya e, faydalı olabileceğimi düşündüğüm için. Çünkü sahadan gelmenin ve ben eksiden, hatta sıfırdan değil eksiden gelip Avrupa Dünya Olimpiyat Şampiyonu olup bunun her şeyini görme, sahada her şeyini yaşayan biri olarak faydalı olacağımı düşündüğüm için ekibimizle beraber, tek başımıza ben, biz hiçbir şeyiz. Yani ben geldim hadi şunu yaptım diye bir şey yok. Biz eğer bir karar alacaksak hep beraber alacağız. Bir şeyler yapacaksak ekip olarak yapacağız. Bizleri destekleyen şampiyonlarla beraber. Spor Bakan Yardımcımız Hamza Elikaya, Rıza Kaya kardeşim, Ahmet Ayık şampiyon, Yasemin Adar şampiyon. Camiamızın bütün önde gelenlerine sağ olsun arkamda oluşu, bana güvenmeleri. Beni bu yola çıkmaya e, ikna etti. Ve ben de faydalı olabileceğimi düşündüğüm için bu yola çıktım. E, seçim sürecinde de tüm kulüplerimizi ziyaret ettik. Hepsine dokunmaya çalıştım, hepsine gitmeye çalıştım. Allah'a şükür seçim sürecinde Taha Akgül adına kendimle alakalı olumsuz hiçbir şeyle uğraşmadım. Çok çok güzel intiba bırakmışım on beş senede. Kendimle alakalı dediğim gibi olumsuz hiçbir şey konuşulmadı. Hep böyle olumlu şeyler konuştum. Yani güzel de geçti çok, sağ olsunlar. Bizleri çok güzel misafir ettiler. Ben inşallah e, şu an seçim bitti. Artık federasyon başkanı olduk. Tüm Türkiye'nin, herkesin federasyon başkanıyım ve herkesi tek tek ziyaret edeceğim. Bunun sözünü verdim. Şimdi e, seçim bitti. Türkiye şampiyonamızı Ankara'da yaptık. Keçiören'de Taha Akgül Spor Salonu'nda çok güzel bir şampiyon oldu. Herkesin yüzü gülüyordu. Biz oradaki kasveti bitirdik. Yani oraya bir mütevazilik geldi. Oraya bir e, güler yüz geldi. Yani biz işimizi yapıyorsak Allah rızası için yapıyoruz. Sonuçta bizi devletimiz buraya temsilen gönderdi.
Yani sonuçta her şeyimizi bizim devletimiz gönderiyor buraya ve o buraya gönderilen her şey tüm Türkiye'de güreş yapan çocuklarımızın hepsinin hakkı. O yüzden biz buraya gelip sadece işi hakkına vereceğiz, ehline vereceğiz, liyakatli kişilere vereceğiz. Gelen bütçemizi hakkıyla onlara göndereceğiz. Sadece yapmamız gereken bu. Biz sadece biz elçiyiz burada. Ben bunun farkındayım. Allah'a şükür biz buradan güç alan değil, buraya güç katan e, olacağız. Zaten gelmemize beraber bu camiada bu hava oluştu. Spor camiasında bu hava oluştu. Ya çünkü e, az önce de bahsettim. Yani on beş senelik spor kariyerimde ben e, bunu gösterdim. Bundan sonra da yine aynı şekilde özellikle e, Taha birine şu şekilde davranmış, Taha işte şurada birinin kalbini kırmış dedirttirmem adına ekstra yine insanlara dokunmaya devam ediyorum. Yani ekstra aynı mütevazılıkla çalışmaya devam ediyorum. İnşallah faydalı olacağız. Bizim zamana ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. Çünkü hemen gelir gelmez biz şunları yaptık, işte güreşte şu başarı geldi diyebilme şansımız yok. Başarı gelebilir ama bu önceki ekibin, önceki federasyonlarımızın, önceki milli takım antrenörümüzün verdiği emekten dolayı gelecektir. Bizlerin yaptığı çalışmalar da iki bin otuz iki olimpiyatlarının inşallah meyvesini verecek. iki bin yirmi sekiz olimpiyatları değil. Biz günü kurtarmaya değil, geleceği kurtarmaya geldik Allah'ın izniyle. Çünkü güreşin geldiği nokta itibariyle buna ihtiyaç var. Yani burayı basamak olarak kullanıp biz başka bir yere gidelim istemiyoruz. Ben burayı inşallah dediğim gibi geleceği kurtarma adına hamleler yapacağım. Kulüpleri canlandıracağız. Sponsor bulmaya çalışacağız. Desteğini artıracağız inşallah. Yani Cumhurbaşkanımızın desteği bizim bizler için çok önemli. Yani e, sıkıştığımız yerlerde kendisine gidip sponsorluk anlamında, işte e, belediyelerin desteği anlamında, kurumların desteği anlamında kendisine destek isteyeceğiz. Bu da, bunlar da çok önemli. Oranın desteği olmadan bizler hiçbir şeyiz. Devletimiz desteği olmadan bizler hiçbir şeyiz. İnşallah hep birlikte bakanlığımızla beraber inşallah güreşi, bizlerin minderde yakaladığı o başarıları, o aynı jenerasyon, Rıza'nın, Yasemin, benim, e, üç tane Arske'nin yaşadığı büyük başarıları yakalayabilecek sporcuları inşallah yetiştireceğiz tekrardan.
Dünya Güreş Birliği'nde teknik komisyona seçilerek uluslararası bir görev de alan Taha Akgül, lobi faaliyetleri için bu görevin önemini dile getirdi.
Evet, e, Dünya Güreş Birliği'nde teknik komisyona seçildim. Tabii bu görev bizler için çok önemli bir görev. Uluslararası arenada da bir misyonumuzun olması, Türkiye'yi temsil edebilecek olmamız bizler için çok değerli. Özellikle Dünya Güreş Birliği Başkanı'na ben bu anlamda Nenad Lalovic'e ve özellikle Başkan Vekilimiz bizleri temsilen orada olan Rodica e, Maria Yahşi'ye ve Önder Yahşi abime, o da yönetim kurulu üyesi. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Onlar da tabii bu süreçte bize destekleri oldu. Ee, uluslararası anlamda lobimizin de tabii orada güçlü olması gerekiyor. Aynı zamanda Levent Şen hocamız hakem kurulu başkanımız oldu. Şu an hakemlerin başına geçti. Tabii o da orada büyük bir gücüz artık. Diğer kurullarda yine aynı şekilde isimlerimiz var ama benim ve Levent hocamın orada olması bizleri daha güçlü hale getirdi. En azından sporcularımızın hakkı yenmemesi adına bizler orada var olacağız. Ee, Türkiye'yi temsilen inşallah uluslararası arenada da zaten şu an e, çok da büyük bir e, ilgi alaka var bizlere. Çünkü sahadan yeni çıktığımız için yani bir o, onun getirdiği bir popülerlik var dünya dünya arenasında, dünya güreşinde. Ben sahada her yerde bunu zaten hissediyorum. Bunun da bir inşallah avantajını kullanacağız. Nasıl kullanacağız? İkili kamplarla, turnuvalara gittiğimizde ağırlanmamızla, onlar geldiğinde bizleri ağırlayacağız. Bunlar hep karşılıklı olacak. İşte oraya gittim Azerbaycan Federasyon Başkanı'yla falan. İkili ilişkilerimiz çok iyi durumda.
İnşallah dediğim gibi bizlerin bu e, ismiyle beraber orada varoluşumuz inşallah Türk güreşine çok fayda sağlayacak uluslararası arenada.
Programımıza kısa bir ara veriyor ve Taha Akgül'ün kariyerini noktaladığı iki bin yirmi dört Paris Yaz Olimpiyat Oyunları serbest stil yüz yirmi beş kilo bronz madalya maçını ekranlarınıza getiriyoruz.
Çok özel bir sporcu Taha Akgül. Bir kez daha olimpiyat bronz madalyası için minderde mavi mayoyla izliyoruz sporcumuzu. Mücadele başladı.
Has plenty of them.
Üçüncü kez olimpiyat oyunlarında yer alıyor Ayal Lazarev.
Two Olympic medals.
İlki Rio'daydı.
Four-time Olympian Taha Akgül, who's thirty-three.
Tokyo'da da mücadele etmişti Kırgızistan'da. Kırgızistan için ama madalya alamamıştı. İlk madalyası için mücadele ediyor ama Taha Akgül dördüncü kez olimpiyat oyunlarında bir sıfır üstün.
World champion.
Bir an künde pozisyon almıştı ama sonrasında bastırarak üstünlüğünü perçinliyor. Ardından kilide yöneliyor Taha Akgül. İlk dakika dolarken üç sıfır yaptı skoru. Diğer bacağı da yakaladı Lazarov'un. Şimdi ikisini birleştirecek ve ardından işte bir de iki puan daha aldı. beş sıfır. iki puan daha işaret edilecek, tamamlarsa şimdi. Evet. iki puan daha, yedi sıfır. Minder dışı müthiş bir performans ortaya koyuyor bronz madalya müsabakasında. Güreşte ikinci madalyamız Taha Akgül'le geliyor. Yarın da üçüncüsü Yasemin Yiğit Adar'la gelebilir. Yasemin Adar Yiğit yarın bronz madalya müsabakası vermek için önce repesaja çıkacak. Taha Akgül bronz madalya müsabakasında önde, ilk yarıyı yedi sıfır önde tamamlıyor. Çok rahat bir müsabaka ortaya koyuyor şu anda. İdare ediyor. Kontrol ediyor karşılaşmayı. Sağdan da hareket bekledi hakem. Belkacem Trajic pasif uyarısında bulunmadı. Fırsat bulamadı hakem. O kadar aktifti, o kadar hareketliydi, o kadar üstündü müsabakanın özellikle ilk yarısında. Şimdi de Ayal Lazarev'in hamlelerini karşılıyor. Çok rahat götürüyor müsabakayı Taha. bir dakika yirmi bir saniye kala mücadelenin tamamlanmasına. Dünyaca ünlü tecrübeli güreşçimiz olimpiyat oyunlarında bir kez daha madalya alıyor. Üst üste üçüncü kez olimpiyat oyunlarından madalyayla ayrılıyor. iki bin on altıda altın madalya elde etmişti. Tokyo'da bronz. Paris'te de bronz yakın. Son dakika. İlk yarıda elde ettiği puanlarla skoru yedi sıfır yapmıştı ve yedi sıfır alıyor karşılaşmayı. Taha Akgül bir kez daha olimpiyat oyunlarında bronz madalya kazanıyor. Kürsünün üçüncülük basamağında adını yazdırıyor. Taha Akgül, Askı Spor'un güreşçisi, otuz dört yaşında Taha. iki bin on ikide de ülkemizi temsil etmişti. Kürsüde yer alamamıştı ama sonrasında hep kürsüde bulundu. Olimpiyat, Dünya, Avrupa Şampiyonası, Av- şampiyonlukları Taha Akgül'ün kariyerinde.
Taha Akgül, Olimpiyat Dünya Avrupa Şampiyonu, Paris iki bin yirmi dördü bronz madalyayla tamamlıyor.
International wrestling is to leave your shoes in the center of the mat to signify
Aktif kariyerini noktalıyor Taha Akgül. Bronz madalyayla.
the end of your career in the sport.
Bunun ne anlama geldiğini hepimiz biliyoruz.
We have the two gladiators of wrestling, thirty-eight-year-old Ayal Lazarev of Kyrgyzstan
Hayal Lazarev de ayakkabılarını çıkardı, minderin ortasına bıraktı. Bu benim son müsabakamdı dedi.
and three-time world champion and three-time Olympic medalist Taha Akgül of Turkey are calling it a career.
Taha Akgül de efsanevi bir kariyere sahip güreşçi olarak kariyerine Paris'te iki bin yirmi dört Olimpiyat oyunlarında nokta koyduğunu açıklıyor. İşte bu şekilde.
Ladies and gentlemen,
Bu benim son müsabakamdı diyor.
for the last time, Ayal Lazarev, Kyrgyzstan, Taha Akgül, Turkey, thank you for your service to the sport of wrestling.
Taha Akgül Rio iki bin on altıda altın madalya elde etmişti. Tokyo'da bronz, Paris'te bronz, Olimpiyat oyunlarında üç madalya, üç olimpiyatta üç madalya, dünya şampiyonalarında üç şampiyonluk, defalarca kürsüde yer alma başarısı gösterdi Taha Akgül. on bir Avrupa şampiyonluğu elde etti. Bu son dedi. Teşekkür ediyoruz. Bize yaşattığın gurur için şükranlarımızı sunuyoruz Taha Akgül.
Başarıya ulaşmak için altyapı çalışmalarının önemine değinen Akgül, bu noktada yapılması gerekenleri ve hedeflerini belirtti.
Öncelikle şöyle, e, altyapıda bir e, geriye gidişimiz var. Bu bir gerçek, bunun farkındayız. E, lisanslı spor sayımız çok az sayıda, bunun da farkındayız. Yani güreş alarak e, atasporumuz güreş, ülkemize bir ederi olan, insanların gözünde bir fark olan bir branş ve en başarılı branşımız. Bu anlamda e, lisanslı spor sayısını artıracağız. Ailelerimizi işin, işin içerisinde daha fazla tutacağız. Yaş, yaş sınırı biraz erkene çekilecek. Bakanlığımızla bununla alakalı projesi var. Bizim e, lisans çıkarma yaşımız on iki idi. Biz bunu ona düşürüyoruz. ona düşürünce e, lisans sporcu sayımız daha da artacak. Lisans olmazsa ailenin aidiyeti oluşmuyor. Çocuğun aidiyeti oluşmuyor. Aidiyet oluşması lazım. Çocuk eğer bir müsabakaya girdiğinde, bir e, mayoyu giydiğinde, güreş mayosunu, ailenin aidiyeti daha fazla oluyor. Önce bu baştan sağlanacak. Daha sonra çocuklarımızın kamp sayıları çok azaldı. Bunları artıracağız. Nasıl artıracağız? Senede yedi sekiz tane e, kamp yapacağız. altmışar yetmişer kişi. Yani senede bin tane sporcumuzun üstünde yıldızlarda kamptan faydalanan sporcu sayımız olacak. Bunlar gelişim çağındaki e, sporcularımız. Gelişim çağında oldukları için bu yapılan kamplar çok fayda sağlıyor. Tam büyüme çağındalar. O kamplarda gece gündüz antrenman yapmak, güzel beslenmek, güzel dinlenmek onlara çok fayda sağlıyor. Minikler kategorisinde de şöyle bir e, yine projemiz var.
on bir yaşı ayrı Türkiye Şampiyonası yapacağız. on iki yaşı ayrı, on üç yaşı ayrı, on dört yaşı ayrı. dört tane kategori dördünü de ayıracağız. Neden ayıracağız? Çünkü o yaşlarda bir ay bile, iki ay bile e, arada çok fark ediyor. üç ay, dört ay çocukların arasındaki yaş şeyi fark ediyor. O yüzden hepsini ayrı ayrı değerlendireceğiz. Hepsine de gelişim kampı açacağız. Önce on bir yaş grubunu alacağız. Onları gönderip sonra on iki yaş grubunu, sonra on üç yaş grubunu, sonra on dört yaş grubunu. Az önce de bahsettim. Bu çocuklarımızı bir de turnuvalara göndereceğiz. Turnuva sayısını artıracağız. Yani bir maç bir aylık antrenmana bedel. Biz e, sporculuktan bunu biliyoruz. Maçın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. İkili kamp sayılarını artıracağız. Yabancı sporcuyla güreşmenin e, farkına alışacaklar. Eğer yabancı sporcuyla güreşmenin farkına antrenmanda ve turnuvada alışırlarsa şampiyonada zorluk çekmezler. Bunun da bilincindeyiz. İnşallah bunları yaptığımız takdirde altyapıdaki hareketlenme yavaş yavaş otomatikmen kendiliğinden başlayacaktır. Nasıl ki düşüşümüz yavaş yavaş olduysa düzlüğe çıkış ve toparlanış da yavaş yavaş olacaktır. Bunun için de bizim zamana ihtiyacımız var.
Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Taha Akgül, atasporumuz güreşin hak ettiği değeri görmesi ve güreş sporunun tanıtılması için yapmayı planladığı projeleri anlattı.
Şimdi tabii güreş ülkemizde atasporu diyoruz ama e, çok fazla hani bu anlamda rağbet görüyor mu? Maalesef görmüyor. Yani güreşin biraz seyir zevkini artırmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani seyir zevki nedir? Ya, tribüne gelenlerin e, bir şekilde sıkılmaması gerekiyor orada. Bu anlamda biraz eksikliğimiz olduğunu düşünüyorum. Biraz aileleri orada tutabilme adına, tribüne geldiklerinde sıkılmamaları adına etkinlikler yapabiliriz. Yani bu anlamda tabii biz federasyon olarak gücümüz neye yetiyorsa bunu yapacağız. Biraz tribünleri hareketlendirmek istiyoruz. Yani en son yaptığımız şampiyonada tribünlere biraz doldurmaya çalıştık. Fena da bir seyircimiz yoktu. Eğer dediğim gibi biraz görselliği artırıp eğlenceyi artırabilirsek aileleri biraz daha işin içerisinde tutabiliriz. Nasıl? Yani devre aralarında müzik olabilir. Yani ailelerin eğlenmesi adına müsabaka araları müzikler olabilir. Veya müsabaka öncesi e, mini konserler, dans gösterileri, bilmiyorum. Yani bazı etkinliklerin yapılması gerekiyor. Yani güreşin her kesime hitap etmesi için, herkese dokunması için. Daha sonra medyaya çok büyük bir iş düşüyor. Çünkü e, artık e, sosyal medya e, her şeyin önüne geçiyor. E, çocuklarımız, sporcular, herkes artık sosyal medyayı takip ediyorlar. Televizyonlar e, çok fazla tabii e, takip edilmiyor ama sosyal medyadan her şeye çok anında ulaşabiliyorlar. Bu anlamda biraz daha oralarda olmamız gerektiğini düşünüyorum. Belki e, yeni nesil YouTuber'lar, influencer'lardan belki destek alınabilir. Yani güreşin kitlesini artırma adına, her kesime sevdirme adına. İnşallah bunlarla alakalı projelerimiz var. Sonra e, inşallah e, bunu tabii ileride açıklayacağız. E, Amerika'da yapılan bir güreş var, New York'ta Times Meydanı'nda. Biz de e, bu tarz etkinlikler yapmak istiyoruz güreşin görünürlüğünü artırma adına. İkili müsabakalar, atıyorum Amerika ile Türkiye arasında ikili müsabaka, Amerika, e, Türkiye ile İran arasında ikili müsabaka. E, bunu da e, insanların yoğun olduğu parklarda, meydanlarda yapmayı planlıyoruz. Bunu hayata geçireceğiz. İnşallah çok fazla ses getireceğini de düşünüyoruz. E, hem seyirciyi de çekeceğini düşünüyoruz e, açık havada.
Böyle bir etkinlik yapma durumumuz var. Bunlar işte o bahsettiğimiz güreşe bütün kitleyi çekme adına da çok önemli, önemli işler olacağını düşünüyorum.
Türk güreşine yeni tesisler kazandırmak isteyen Taha Akgül bu konuda yapacakları çalışmaları aktardı.
Öncelikle tabii e, Güreş Federasyonu olarak iki tane kamp eğitim merkezimiz var. İki tane tesisimiz var. Bir tanesi İstanbul Sarıyer'de, bir tanesi de Elmadağ'da. Ben bu anlamda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nıza teşekkür ediyorum. Tesislerimizi yenilediler. Şu an gerçekten çok güzel bir hale geldi. Özellikle Sarıyer'deki tesisimiz de yine aynı şekilde ciddi bir yatırımla yenilendi. Oradaki tesislerimiz bizler için çok değerli. Ee, bizler tabii Türk güreşine yeni tesisler kazandırmak istiyoruz. Bakanlığımızın da desteğiyle, devletimizin de desteğiyle yine aynı şekilde. Ee, özellikle Keçiören'de e, Taha Akgül Spor Salonu'nun yanında bir projemiz var. Bakanlığımız inşallah oraya destek verirse, oraya hem kamp eğitim merkezi hem idari bina e, projesi var bakanlığın. E, ama biz de tabii e, aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden e, inşallah bir sözümüz var. E, başkanımız sağ olsunlar söz verdiler. Eğer oradan bir e, idari bina e, alabilirsek, e, bunun sözünü aldık. Federasyonumuza seçimden önce e, camiamıza verdiğimiz bir sözdü. E, şu anda e, Emek'teyiz, bir e, mahalle arasındayız. Binamız fena değil, güzel ama e, ciddi bir kira ödüyoruz. E, bu anlamda da federasyonumuzu bu yükten de kurtarmak istiyoruz. Kendimize ait müstakil bir yerin olması da en büyük hakkımız diye düşünüyorum. Şu anda olmaması da güreş için çok büyük bir eksiklik. İnşallah bunun için de büyüklerimiz de tabii bizlere destek verecekler. Biz de inşallah bu hamleyi yapacağız. Federasyonda inşallah idari bir bina sağlayacağız inşallah.
Kariyerine sayısız başarı sığdıran Taha Akgül, programımızın sonunda genç sporculara tavsiyelerde bulundu.
Genç kardeşlerimize tavsiyem, e, güreş yapıyorlarsa eğer, e, bu işi severek yapmaları gerekiyor. Yani güreş sevmeden yapılacak bir e, spor değil. Sevda işi. Güreş bir sevda işi. Ya çünkü bana göre bireysel branşların en zoru. Çünkü e, mücadelenin hiç bitmediği, kontağın hiç bitmediği, rakipten hiç ayrılmadığın, direkt nefes nefese olduğun ve vücudunun bütün kaslarının çalıştığı ender sporlardan bir tanesi. Sadece kendi iradenle değil, rakibin iradesiyle de karşı karşıyasın. Cesaret gerektiren bir spor, cesaretli, cesaretli insanların yapabileceği bir spor. Er meydanı orası. O yüzden onlara tavsiyem bu iş hobi olarak yapılacak bir iş değil. Bu işi yapıyorsanız hakkıyla yapın. Yapıyorsanız gecenizi gündüzünüze katın, bu işte başarılı olun. Bu işte on sene yapıp on beş sene yapıp başarısız olmak gerçekten çok büyük bir yıkım. Çünkü cidden fiziksel olarak çok büyük bir efor sarf ediyorsun. Hayatından her şeyi veriyorsun. Ailenden, hayatından çok büyük fedakarlıklar yapıyorsun. Ve sonra geriye dönüp baktığında hiç başarı var mı? Maalesef yok. İşte bu da çok büyük bir yıkıma sebebiyet veriyor hayatta. Bazı şeylerden geri kalmış oluyorsun. Bu anlamda onlara tavsiyem bu işi hakkıyla yapmaları. Kaç yıl yapıyorlar? on sene mi? on sene boyunca hakkıyla yapmak.
O yüzden yaptıkları süre boyunca çalışmalarına çok dikkat edecekler, beslenmelerine çok dikkat edecekler, bir de dinlemelerine çok dikkat edecekler. Üç tane temel şeyimiz var. Ben hep onlara bunu söylerim. Üçüne de iyi dikkat ederlerse, çalışırlarsa ve yaptıkları işi hayatının merkezine oturtururlarsa Allahu Teala onlara kesin o işten bir başarı nasip ediyor. Nedir bu? Eğer minderde başarı gelmezse belki çok iyi bir antrenör olabiliyor. İşte benim hocam Abdullah Hoca, Abdullah Çakmar. İyi bir e, şampiyon olamamış ama yani çok ciddi dereceler elde edememiş ama Türkiye çapında falan elde etmiş ama uluslararası anlamda çok derece elde edememiş. Ama Avrupa, Dünya Olimpiyat şampiyonu çıkaran bir antrenör oldu. Yöneticilik anlamda çok iyi yerlere geldi. İşte şu anda Askispor'un genel koordinatörü, Keçiören e, Belediyespor'un e, kulüp başkanı. Yöneticilik anlamda çok iyi yerlere geldi. Ama bu neden geldi biliyor musunuz? Anlatıyor. Diyor ki işte ayaklarıma diyor o kiloları bağlıyordum diyor. O hektarlarda koşu yapıyorduk diyor. Yani öyle çalışıyormuş ki anlatıyor çalışmalarını. Ama hiç başarı nasip olmamış. Ama Allah-u Teala niyetini bildiği için ona güreşte çok iyi bir e, mevki nasip etti. Genç kardeşlerimize tavsiyem bu. Yani şampiyon olamayabilirsiniz ama belki çok iyi bir antrenör, belki de çok iyi bir yönetici olacaksınız. Siz emek vermeye devam edin. Yaradan bu emeği kesinlikle bir yerden e, o şeyi, bu başarıyı sağlıyor yani yaptığın işte. Onlara tavsiyem bu olur.
Güreş Saati programının sonuna geldik. Bir başka bölümde buluşana dek güreşle kalın.